Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. yedinci videoya daha doğrusu, yedinci bölüme daha doğrusu. Ben biraz konuşamıyorum, birazcık konuşma özürlüsüyüm. Şu anda aynı zamanda YouTube'da canlı yayındayım. Kick'te yayınları birazcık ara verdik. YouTube'da düzenli olarak canlı yayın açıyoruz. YouTube canlı yayınlarıma gelmek istiyorsan kanala abone olmayı, bu videoyu beğendiysen like atmayı ve yorum atmayı unutma. Bak bunları ben hatırlatmıyorsam yapmıyorsunuz. Bunları hatırlatmam lazım. Bu bölümde hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane hesabım var. İki hesabımla da on iki saat, başlıkta da gördüğünüz gibi kapak resimde de koymuşumdur. on iki saat maden farmı yapacağız. Maden farmı bol bol yapacağız. Art taşlarımız var bizim şamanda. Ben birazcık kasmıştım. on iki saatin sonunda ne kadar para kasmışız, ne kadar hasılat yapmışız hep beraber göreceğiz. Şu anda hesabımda on dört won yüz yetmiş M altı yüz altmış yedi K yüz yetmiş bir yank var. Bu hesapta, bu hesabın parasını baz alarak söylüyorum. Şu anda hesabımda bu kadar para var. on iki saatin sonunda yaptığımız madenleri sattığımız zaman ne kadar para kastığımızı hep beraber göreceğiz. Bu video birazcık rehber niteliğinde olacak. Ara ara biyolog gelirse şamanla Sura'nın biyoloğunu da veririm. Onun da kaydını koyarım oraya. Öyle yani, ben on iki saat yapacağım. yirmi dört saat yapamam. on iki saat bir deneyelim bakalım. on iki saat güzel para bırakırsa yirmi dört saatli de gelir. Şimdi hemen iki hesaptan bir maden bulalım. Madenlere yapışalım. Evet arkadaşlar, ilk madenimizi bulduk. İki çarı da getirdim. Gördüğünüz gibi Zonguldak kömür maden ocağında bir sülaleyle kasıyoruz şu anda. İnşallah böyle bol bol kasarız, bol bol para yaparız. Tek hedefimiz, tek umudumuz bu. Şu anda iki çarla da kasıyoruz. Daha diğer çar bıraktı. Diğer çarı bir daha vurayım. Aynen. İnşallah böyle bol bol atar. Tek niyetimiz bu şu anda. Ve elmas attı bak. Video kaydındayken elli dokuz tane elmas attı. Çok güzel baba. Elmas atması iyi oldu. Elmaslar bir manada para ediyor bu arada elmaslar. Cennet gözyaşları da para ediyor. Zümrüt falan bulursak çok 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 daha iyi olur. Ama bakalım şansımıza ne geldiyse abonoz mabonoz bir şeyler yapacağız, ayarlayacağız, kasacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sülalecek maden kırıyoruz ve şu anda cennetin gözyaşı cevher bitirdik. İki çarlı da yapıyoruz. Şu an yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saate yakın maden arıyorum. Kırabildiğimi kırıyorum. on iki saatin sonunda ne olduğunu hep beraber zaten göreceğiz. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bir tabur burada, yemin ediyorum var ya, bir tümen burada. Cennetin gözyaşı kasıyoruz. Diğer çarda şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten, elmas kasıyor. Yan yanalar. O orada, bu burada. Şu anda kasmaya devam ediyoruz. Biraz zor buluyoruz madeni ama yani bulduk mu da böyle sülalece kasıyoruz. Evet arkadaşlar, saat sabahın yedi buçuğu. Bu saate kadar maden aradık. Gerçekten bu saatlerde buralarda kimse olmuyor. Şu anda elmas damarı kırıyoruz. Yani yaptığımız farmı hemen göz atacak olursak çok bir şey yapamadık on iki saatin yedi saati içinde. yedi saattir yapıyoruz bu arada. on iki saatlik farmımızın sonucunda daha net çıkar ortaya bu arada. Baktığımız zaman bin, burada bin, burada bin yüz tane, hatta bin iki yüz tane diyelim elmas kastık. dokuz bin de cennet gözyaşı cevheri kastık.
yüz, bu, hadi bunu da iki yüzde, iki yüz, dört yüz, altı yüz, altı yüz tane de abonos kastık. Bu video biraz kısa olabilir çünkü bu bir rehber tadında video olacak. Hem bizim gelişmemiz bakımından hem de maden farmı ne kadar kazandırır arkadaşlar sunucuda. Arkadaşlar sunucuda. Bunu göstermek için bu videoyu çekiyoruz zaten. Ve bir de önceki kayıtlarda ben size Şaman'la Sura'nın biyolog görevini arada gösteririm demiştim. Orayı kayda almayı unuttum. Ben ikisinde ork dişi görevini verdim. İkisi de kabul etmedi. Bu arada gerçekten yani sinirlerim bozuldu. Sura'nın artık bir tane ork dişisi var. Onu da bir kabul etse artık yani diğer biyoloğa bir geçsek rahatlayacağım gerçekten. Biyologları da bitireceğiz. B K'larını da okudum. Büyülü keskinlik M beş oldu. Şaman'da geçmediler. O bir tık benim sinirimi bozdu. Yayını da kapattım. Yayını kapatalı bir iki saat oldu. Şu anda öyle devam ediyoruz. Bakiye'ye gelecek olursak on dört won yüz yetmiş M tarzı bir paramız vardı. Birazcık harcamalar yaptım. Yayında bir aşağıya indim. Bir artı basma olayı falan yaptık. Birazcık bir harcamalar yaptık. O para birazcık eridi. Neyse çok fazla da konuşmaya gerek yok. yedinci saat hatta sekizinci saate doğru gidiyoruz. on iki saat farmımızı yapıp on iki saatte ne çıkardıysak onları göz önünde bulundurup satıp sonrasında videonun sonunda da ne kadar kazandığımızı hep beraber görürüz. Sıkıldım artık, beynim var ya, yemin ediyorum burada şey oldu ya. Cacık oldu. Vallahi cacık oldu beynim ya. Çürüdüm, yemin ediyorum çürüdüm ya. Bir damar bulmak yirmi yirmi beş dakikamı alıyor. Bütün C'leri tek tek geziyorum, altı C H'yi. Ve iki üç tane de bulduğum damarları tam böyle kayda gireceğim. iki vuruyorum, kayboluyor, yok oluyor. Acaba bitiyor da mı yok oluyor? Yoksa çok uzun süre durduğu için mi yok oluyor? Hiç bilmiyorum. Şu an cennetin gözyaşı damar bulduk ve atmıyor yani. Şu an yaklaşık bir üç dakikadır kazıyorum. üç dakika sonra aklıma geldi video kaydına gireyim dedim yani, değil mi? üç dakika sonra dedim bir video kaydına gireyim, bu gitmedi. Hazır adam da kazıyor burada, biz de kazalım. Atmadı yani, şu an kazmaya devam ediyoruz. Total baktığımızda yüz kırk beş tane var, hiç değişmedi atmadığı için zaten doğal olarak. Aha şimdi attı. Hemen alalım. Bunları, bunları seçmece atıyorlar galiba, ben öyle anlıyorum. Sabah saatlerinde yani saat yediden beri şu an dokuz ona geliyoruz. Bak ona az kaldı. Hani ne bileyim yani ya, bu maden farmı çok böyle çok randımanlı bir farm değil ya. Metin kırsam daha karlıydım galiba ya. Ben çünkü yayında, bugünkü yayında değil, önceki yayınlarda metin farmı yaparken bol bol hava kılıcı falan düşürdüm de oldu. Yani iki saatte üç tane dört tane hava kılıcı çıkarttığım da oldu. Yani metin farmı bana daha çok mantıklı geliyor bu arada ya bu levellerde. Dediğim gibi yani şu anda devam ediyoruz. Yani üç saat sonra ben baba buradan ayrılır. Giderim şamana veririm. Şamandan geçer bunları ben dönüştürürüm. Dönüştürdükten sonra da pazara atarız. Kesin bir bakarız ne kadar kazandık, on iki saatte ne kaybettik. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben yine zarar ettim. Zamandan da zarar ettim. Tamam. Ben yaklaşık bir, bir won bile kazansam, bir won bile kazanamayacağım gibi, gibi geliyor bana yani. Ben bir won bile kazanamayacağım gibi geliyor bana.
Bakacağız artık yani. Bir won kazanırsam öpüp de başıma koyacağım yani o derece. Evet arkadaşlar. Şu kadar yapabildik ya. Ya bak yemin ediyorum şu kadar ya. Bu. Olay bu. Aha mal bu. Ben bunları dönüştüreceğim. Dönüştür var ya bak güzel. Şş, bana bak güzel verirsen çok iyi olur. Bir verdi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi hemen bak bunları ver bana. Bunları bana ver. Ne olur. D iki. O çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. dörtte dört on numara. on numara. on numara. beşte beş. Harika. Oh budur ya. altıda altı. Çok iyi. Çok iyi ya. yedide yedi. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Çok güzel. sekizde yedi. Tam ağzımı açtım. yedi. dokuzda sekiz. Hadi bunu da ver. Hadi bunu da ver. onda dokuz baba. onda dokuz. dokuz tane abonoz. Çok güzel. Çok iyi. Bakacağım bunun pazarda fiyatlarına. Çok güzel. Hemen cennetin gözyaşı bulalım. Evet, belki de en değerli cevher cennetin gözyaşı. Şu anda benim gözümde en değerlisi bu arkadaşlar. Taş yetmeyecek bu arada. birde bir verdi. Hadi oğlum. Hadi güzel ver. ikide iki. Çok güzel oğlum bak. Ben konuşmayayım mı ya? üçte üç. Hadi oğlum. dörtte dört. Evet oğlum. Hadi oğlum. beşte beş. Hadi oğlum. Koptur gel oğlum. Koptur altıda altı oğlum. Çok iyi lan. Çok iyi lan. yedide yedi. Harika lan. sekizde yedi. Allah belanı vermesin. Tökezleme. Tökezleme. dokuzda yedi. Tökezleme. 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 Ne olur tökezleme. yedi. Hayır hayır. Hayır. on birde yedi. on birde yedi. on, on ikide sekiz. sekiz. on ikide sekiz. Hadi oğlum. on üçte dokuz. on üçte dokuz. on üçte dokuz. on dörtte on. on dörtte on son iki tane. on beşte on. Hadi on altıda on bir ver. on altıda on bir. Çok güzel. Çok güzel. Bu da güzel. Bu da tatmin eder. Evet arkadaşlar. Sarı bayrakta elmas simyacısı buldum. Birinciyi vermedi. Bunu da bizim güldürmeyecek galiba ya. De vermedi. Ha, üçüncüyü verdi. üçte bir oluyor. üçte bir halinde. dörtte bir pardon. beşte iki oldu. beşte iki. altıda iki. yedide iki. Bu vermedi ya. sekizde iki. dokuzda iki oğlum. Alo simyacı. Alo. dokuzda iki. Sen bu dünyadan mısın evladım? Lütfen. Hadi. dokuzda iki bak. Lütfen. Ver. Ne olur ver. onda iki vermedi. on birde üç. Sene mi ya?
on ikide dört. Hadi bak dört beş denemem var, tamam mı? beş denemem var. Vermedi. Artık kaçta kaç olduğunu da bilmiyorum. Vermedi. Verdi. beş tane oldu. Ver hadi. Hadi lan, hadi sonuncuyu ver bari. Verdi. Tamam. altı tane yap. altı tane. Yani bu güldürür mü bilmiyorum. dört, altı, sekiz, on. on bir tane. on... Kaç tane vardı lan? Neyse siz onu bakarsınız. Ben onu hesaplayamadım ya. Vallahi hesaplayamadım. on sekiz on dokuz tane mi ne bastık da yine hesaplayamadım. Da götüreyim ben. Vereyim Sura'ya. Bir de pazara bakalım bunların tanesine kadar. Cennetlerin tanesine kadar. Abanozların tanesine kadar ne kadar kar yapmışız. Ne kadar kasmışız. Onu da bir bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Tanesi yedi M dokuz yüz K. yedi M dokuz yüz K'dan hesaplayacağız arkadaşlar. Ben şimdi şuradan ben hesap makinemi açıyorum. yedi M dokuz yüz K'dan hemen şimdi hesaplıyorum. Abi on bir tane var. on bir çarpı yedi virgül dokuz yüz diyorum. seksen altı M seksen yedi M düz yuvarlayalım. seksen yedi M buradan geldi arkadaşlar. seksen yedi M buradan geldi. Abanozlara bakıyoruz hemen. Abanozlara bakıyoruz. Hemen abanozlara bakalım. Bu ne abi? bir dört yüz. Bir buçuktan gider bu. Biz dört yüzden sayalım. seksen altı dokuz yüz seksen yedi M orasıydı. bir dört yüz çarpı dokuz yapalım. on iki M altı yüz K. on iki, on iki M altı yüz K. seksen yedi M seksen yedi M artı on iki M altı yüz K ne yapar kanka? doksan dokuz M altı yüz K eder. doksan dokuz M altı yüz K eder arkadaşlar. Şimdi elmaslara bakıyoruz. Hemen seri bir şekilde bakalım. Elmaslara baktığımız zaman altı buçuk M eder. Bu, bunu da arkadaşlar altı dört yüzden sayalım. altı dört yüzden sayalım. doksan dokuz virgül altı dedik. altı dört yüzden sayıyoruz. altı çarpı altı dört yüz yapıyoruz. otuz sekiz dört yüz yapar. otuz dört yüz K yapar. doksan dokuz virgül altı demiştik. doksan dokuz altı yüz artı ne, ne söylemiştik şeye? otuz sekiz M dört yüz K demiştik. otuz sekiz virgül dört yüz yaptık. otuz sekiz M. Arkadaşlar şu anda toplamda on iki saatlik farmda sadece ve sadece sadece ve sadece şansımız yaver gitmemesi nedeniyle yüz otuz sekiz M, hadi düz yuvarlak yüz kırk M bir hasılatımız var. Gerçekten çok az. on iki saatte maden alanı çok doluydu. Belki Ramazan mı diye artık bilmiyorum. Akşam saatleri diye mi? Keşke gündüz yapsaydım bunu. Yani sabah sekiz gibi başlasaydım.
Akşama doğru iftara yakın yapsaydım belki de daha çok farklı neticeler ortaya çıkabilirdi bu arada. Bu saatte etken olabilir. Yani şuradan on iki saatte yüz kırk M'lik bir hasılatımız oldu. Olsun arkadaşlar, yine yüz kırk M kastık. Ha, bu video eğitici bir video. Yani size gösteriyorum maden farmı on iki saatte maden farmı bana bu kadar kazandırdı. Siz yaparsanız size belki de bir won kırk M değil ama belki de dört won, beş won, hatta on won kasabilirsiniz. Yani bu tamamıyla sizin şansınıza, sizin kasımınıza bağlı bir şey. Ben on iki saatte bu kadar yaptım. Videoyu da çok fazla uzatmıyorum. Gerçekten sesimden anlıyorsun. on iki saattir uykusuzum. on iki saattir o lanet olsun madenini kazıyorum. Onun öncesinde de zaten uykusuzum ya. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu kapattığım zaman pazara bunları atmaya hiç mecalim yok ama atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.